Güllü Hanım yurt dışındaki oğlunu görmeyi çok ister. Ne var ki oğlunu bir türlü göremez. Evladı Türkiye'ye gelememektedir. Bir nevi sürgün. Ama yurt dışındaki oğlu her hafta telefonla arar annesini. Güllü Hanım o anı sabırsızlıkla bekler telefonun başında. Bir anne, yüreğinde evlat hasreti, telefon çalar, ahizeyi kaldırır. Karşısında oğlunun sesi. Oğlunu sesinde sever. Sesinde okşar saçlarını. Her hafta Güllü Hanım oğlunun aramasını sabırsızlıkla bekler. Yıllar yıllar geçer ve Güllü Hanım oğlunu hiç göremeden son nefesini verir. Aslında oğlu annesinden çok çok önce ölmüştür. Güllü Hanım'ın her hafta telefonda konuştuğu oğlu değil, onun bir arkadaşıdır. Oğluna sesi çok benzeyen bir arkadaşı yurt dışından arar Güllü Hanım'ı. Güllü Hanım zaten hasta. Oğlunun öldüğünü söyleyemezler ona. Söyleseler kalbi zaten tekliyor. Hiç kaldıramayacak. Oğlunun kendinden çok önce öldüğünü bilmeden her hafta onunla konuştuğunu sanarak hayatının son yıllarını sürdürür. Güllü annenin oğlu, sinema sanatımızın ünlü ismi Yılmaz Güney'dir.